Bütün hayaletlerin dikkatine, bütün hayaletlerin dikkatine. Korkutma operasyonu için hazırlanın. Uçakları çalıştırın. Kalkışa geçin. Casper, görevin gidip insanları korkutmak.
Bunu yapamam efendim. Ben insanları korkutmayı sevmiyorum. Ben dost olmak istiyorum.
Dost mu? Bu bir baş kaldırmadır. Hayaletlik görevlerini yerine getirmediğin için suçlusun. Kanatlarını çıkarıyor. Ve iyi bir hayalet olduğun için seni kovuyor.
Yaşasın. Gidip bir sürü arkadaş bulabilirim. Hey, şuradaki adamla arkadaş olabilirim.
Bir hayalet!
Neyse. İlkinde başaramazsan tekrar tekrar dene. Ha? Anne, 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 anne.
Aa! Benim bebeğim.
Bir hayalet.
Aa, benim güzel bebeğim. Aa, çok teşekkür ederim küçük hayalet.
Dost hayalet Casper yanan binadan bebeği kurtardı.
İyi akşamlar baylar, bayanlar ve Kuzey ve Güney Amerika. Hadi gazete başlıklarını okuyalım. Flash Haber bugünkü bir numaralı Amerikan kahramanı Casper, dost hayalet.
Cumartesi gecesi hayaleti.
Bayanlar baylar, işte karşınızda kasabamızın hayaleti Casper.
Casper, dost hayal etmiş. Bu şekilde devam ederse bir daha insanlar bizden korkmayacak. Benim bir fikrim var. Hadi televizyon stüdyosuna bir korku saldırısı düzenleyelim.
Evet ama bu onu zor duruma sokar.
Tanrım, hayaletler yeni dostlarımı korkutacak. Sakın korkmayın çocuklar. Bu hayaletler sizi eğlendirmeye geldi. Onlarla birlikte eğlenebilirsiniz.
Onları korkutamıyoruz. Hadi gidelim buradan.
Yaşasın Casper!
Kahramanımız.
Sevimli hayalet!
Seni seviyoruz.
Casper, dost hayalet. Bu büyük şehrin valisi olarak sana şehrin anahtarını vermekten büyük bir onur duyuyorum.
Teşekkür ederim efendim. Bir iskelet anahtar. <laughs>